Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun süredir köpükle bir video çekmemiştik. Bugün köpüğümüzün keyfi çok yerinde. Bizim de zamanımız var. Onunla bir video çekmeye karar verdik. Evet, şimdi biraz önce aşağı inmeden önce köpüğümüz bize çok güzel bir çalışma yapmıştı, değil mi kızım benim? Evet aşkım. Şimdi tekrar uzun zamandan beri ona ödül maması verip çalışma yapmıyorduk. Tekrar bir yapalım. Mama istiyor musun aşkım? Bu salam, salamın üzerinde köpüğümüzün tüylerinin güzel olması için bir vitaminimiz var. Aşkım benim, bekle vereceğim. Anlatayım azıcık, bekle aşkım. Bir vitaminimiz var. Bunu kendi başına yutmuyor. Biz de bunu kesiyoruz. Salamın üzerine koyuyorum ve bu şekilde veriyorum. Tamam aşkım. Önce bana pati ver. Aşkım benim, yerim ben seni. Bunu da ver. Aşkım. Bu bakın. Bu mamayı alabilmesi için köpeğin davranışlarını görüyoruz. Aç bakalım aşkım. Aç kızım benim. Aferin. Of, bir tanecik hemen yuttu. Değil mi kızım? Evet. Evet arkadaşlar, köpeğimizin tüyleri uzun süreden beri böyle vitaminlerle bakıyoruz. Gayet gel. Gel buraya gel. Gel aşkım benim. Gel kızım benim. Gel bakalım oynayalım biraz seninle. Deminden beri bizim bir örtümüz vardı. Keyfi yerinde olunca köpek de örtüyle kopmaca vermece oynuyoruz. Hadi gel. Gel bakalım. Bir tane daha orada salam var arkadaşlar. O salamın kokusunu alıyor. <laughs> Ve o salamın kokusunu aldığı için benimle hiç ilgilenmiyor. Kızım. Hani aşkım? Bak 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 bak. Evet arkadaşlar. Hala salamın kokusunda. Gel bakalım. Verelim onu da sana. Tamam hadi gel. Gel. Gel bakalım. Salamı istiyor. Kokusunu alıyor. Otur bakalım. Otur. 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 Pati ver bana. Aşkım ver pati işte vereyim. Bunu da ver. Yerim kız ben seni. Gördünüz mü arkadaşlar? Aferin benim. Sen salamı çok mu seviyorsun kızım? Köpeğimizin tüylerini bu ara özel bakıyoruz arkadaşlar. Bir ara egzama rahatsızlığımız oldu. Sol kulağının arkasında. Allah'tan güzel bir veterinerimiz var. Aşkım. Yerim ben seni istiyorum aşkım. He? Verelim bunu bu sefer. Aç bakalım. Aferin benim kızıma. Güzel bir veterinerimiz var. Sağ olsun. Hemen fark ettik onu biz de. Çabuk fark ettik. Hemen iki tane iğneyle pıt diye düzeltti kızım. Yok bitti aşkım. Yok bitti aşkım. Yok artık yok. Mama yok. Gel bakalım oynayalım biz kızımla şimdi azıcık. Oynayalım aşkım. Hadi gel. Hadi. Ne yapalım? Gel bakalım. Şimdi evet, örtüyü üzerine attım. Şimdi o örtüyü indirmek için savaş verecek. Hadi kızım. Hadi bakalım. Evet. Uy, suyun içine girdi. <laughs> Evet. Aferin kızıma. Evet arkadaşlar, üçü örtüyle biz şimdi hala salam kokusundasın. Köpük yok, köpük orada salam. Yok kızım. Aşkım yok orada. Yok. Hala salam arıyor arkadaşlar. Gel. Gel bakalım. Gel.
Gel bakalım aşkıma. Gel. Gel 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 gel. Gel. Yok kızım orada salam. Hala salamın peşindesin köpük. Bak bak of boşa gitti. Boşa gitti. Gel aşkım benim. Hala benden arıyorsun. Hani biraz önce seninle oynuyorduk biz ne güzel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel aşkım. Gel. Gel. Otur. Otur. Gel. Otur. Gel bakalım. Neredesin köpük? Otur kızım. Otur. Otur aşkım. Hala ona salam vereceğimi düşünüyor arkadaşlar. Gel bakalım bana doğru. Gel. Gel. Aferin. Otur. Gel. Otur. Gel. Otur. Hadi kızım gel. Otur. Otur aşkım. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar. Çok tatlı. Tüyleri çok güzel oldu. Bakın güzelleşti. Çünkü tüylerin güzel olması için güzel bir vitamin veriyoruz ona. Ondan sonra gıda takviyesi gibi düşünün bunu. İşte kulağındaki egzamı evet iki yine de düzeldi. Maşallah iyiyiz. Çünkü köpük artık 2 yaşını doldurdu. 3. yaşına girdiği için bu yaşta genelde köpeklerimizde oluyormuş bu. Değil mi aşkım benim? Evet ben anlatıyorum. Sen beni dinliyorsun değil mi? Evet. Şimdi ben anlatıyorum size diye beni dinliyor. Oynamayacağım mı kızım bununla? He? İstemiyor mu? İyi kaldıralım o zaman bunu, olur mu? Kaldıralım aşkım benim. Ah yerim kız ben seni. Evet arkadaşlar sevgi topum benim. Çok tatlı benim kızım. İkimiz de arkadaşlar kızımın gold rengi oldu. Köpük gold rengi. Ben de gold rengiyim. Ne yapıyoruz kızım? Para enerjisini değil altın enerjisini çekiyoruz değil mi aşkım benim? Ay kız ben seni yerim yerim yerim. Sen bir tanesin. Bir tanesin sen. Gel bakalım. Evet arkadaşlar bununla oynamak istemiyor. Bakalım. Şimdi bir tane oyuncağımız var. Onunla atalım. Evet oyuncağımız bu. Bakalım bununla oynayacak mı? Evet şimdi ona bakıyoruz. Evet köpük. Hadi kızım bunu bana al getir. Koş. Koş. Hadi. Hadi nerede? Aa köpük. Biraz önce çok güzel oynuyordu. Şimdi video çekiyoruz diye. Hadi hoppala. Getir bana. Getir aşkım. E ne oldu? İstemiyor musun? Hala salamın derdindesin. Yok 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 bitti. Yok bak yok bak yok. Salam malam yok. Yok kızım çok yok. Yok aşkım. Gördün mü kızım? Yok kızım. Salamların peşindesin biliyorum. Evet koku geliyor sana buradan ama yok. Gördün mü? Evet arkadaşlar salam arıyor. Ay yürü kız ben. Kız ben seni tam pişman. Bakın arkadaşlar yanaklarını bir sıkayım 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 yanaklarını. Aşkım benim bakın bu çok tatlı. Bak işte sıkılmaya gelmiyor. Hiç hoşlaşmıyoruz. Aslanız ya kuyruk hep havada. Hiç sıkılmaya gelmiyor. Yok kızım yok. Çok güzel oldu benim kızımın tüyleri. Değil mi aşkım benim? Annesi baktı onun tüylerine. Değil mi kızım benim? He? Yok kızım yok mama yok. Yok gel. Gel gel gel. Gel bakalım.
Gel. Hani? Hani bize oyuncağımız? Atıyorum. Yakala. Hadi. Yakala. Yakala. Aa. Köpük. İyi ki bir salam getirdik yani kızım. Hala salamın derdindesin yani. Nasıl olacak bu iş kızım? He? Evet arkadaşlar, hala salamla işimiz var. Şimdi oraya oturdum. Beni mi dinleyeceksin? O zaman ben gidiyorum. Gideyim ben. Gideyim mi? E gidiyorum ben o zaman. Gideyim mi köpek? Gideyim mi kızım? İstiyor mu gitmemi? Ama yok. Salam bitti, o kadar çıktı mı? Bak ben sana oraya mamanı koydum, suyunu koydum. Gördün mü aşkım? Onlardan birazcık yiyeceğim. Evet arkadaşlar, pek keyfi yerinde değil bunun bakalım. Biraz önce çok iyi, güzel oynuyordu benimle. Ama şu anda pek hoşnut değil. Evet, size bugünlük böyle kısa bir videomuz olmuş olsun. Gel bakalım aşkım, gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel buraya, gel, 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 gel. Seni yerim, gel bakalım, gel. Gel, gel, bay bay yapalım. Hadi gel. Bay bay yapalım. Hadi gel aşkım, gel, gel. Hadi bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Evet. Hadi bay bay yapalım. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar bir yeni video çekmek için tekrar buluşmak dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum atın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.